Kepçe ki hemen bak.
E şimdi Allah razı olsun. Benim evime kadar geldi. Ne yapalım? Diyecek bir sözümüz yok.
Bu hayal demek söz müydü ya? Allah'ımıza bin şükürler olsun devletimizden. Çok güzel oldu bu. Bekliyorduk böyle bir şeye yapılmasını. Yani ne bileyim, söylenecek laf bulamıyorum. Teşekkür ederim.
Doğalgaz e, ilçemiz için gerçekten bir dönüm noktası. Yani bu ilçemizin e, birçok memurları e, Fatsa'ya giderlerdi. İnşallah bundan sonra, bu doğalgazdan sonra e, artık ilçemizde de bir gelişmeler olacak. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Hilmi Güler'e bu konuda e, bizlere verdiği yardımlardan, desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Bu işte emeği geçen tüm insanların, işte belediye başkanlarımızın hepsinin Allah razı olsun.
Korgan için çok iyi olur. İnşallah getirenden, yapandan, sebep olandan Allah razı olsun. Biz bunları demesini istiyoruz.
Yapanlardan Allah razı olsun. Sebep olandan da Allah razı olsun. Devletimizden de razı olsun.
Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Hilmi Güler Bey'e teşekkür ediyoruz. Bu konuda e, emeği geçen Tuncay Kiraz Başkanıma, Eyüp Başkanıma çok büyük teşekkürler ediyoruz. Çok çalıştılar, çok mücadele ettiler ve doğalgazımızı dün itibariyle kazmamızı vurduk. Allah'ın izniyle üç ay içinde burada doğalgazımızı vereceğiz. Yani çok mutluyuz yani. Yani söyleyecek laf yok. Yani bunu buraya getiren insanın heykelini dikmek lazım. Benim tabirimde, benim görüşümce. Teşekkür ediyorum herkese.